Evet arkadaşlar, yine güzel bir çekimle beraberiz. Motorumuz Yamaha R25. Aslında YouTube'da bile aradığında bulunmuyor. Buna sis farı takılır mı? Yani klasik yerlere takmak istemedik. Yani buraya belki takan vardır ama çok yakışacağını da düşünmedik. Gizledik. Yani ayrıntılı bakmak istiyorsak eğilmeden göremeyiz. Yani motora şöyle şu dereceden yatmadan göremeyiz sisleri. Ve isterseniz bir de size motorun üstünde nasıl bir vaziyet aldı onu göstereyim. Motorumuzun üzerindeyiz. Yani şu an konuşuyorum ama motorumuz çalıştığı zaman belki seste hani belki bir azalma olur. Şu an motorun kendi selektörüyle birlikte çalıştıracağım. Sisleri çalıştırmayacağım. Şu an sislerimizi çalıştırmadık. Uzunları da açtım. Müşterinin yaptırdığı xenon bu. Hani biz yapmadık bunu. Güçlü bir xenon yaptırmış. Tekrardan motorumuzun kendi selektörü, xenon olmasına rağmen motorun kendi selektörü. Bir de bizim sis farlarının selektörlerini açıyoruz. Bakın aradaki fark. Sarı olarak da selektör yapalım. Bu da sarı olarak selektör. Aradaki farkı görüyorsunuzdur umarım. 5 saniye tuşlarımıza basılı kaldığımızda direkt sabit olarak yanıyor. Ve selektör yapıyoruz. Bir de bunları sislerimizi kapatalım. Tekrar. Evet, sisleri açtığımızda direkt görüntü bu. Çok güzel bir çekim oldu. Bir de sarıları açalım. Evet, sarılarda da bu. Bir de size dışarıda bir çekim yapacağım. Ben kapatayım isterseniz. Bir de hani nereye bağladığınıza bir dikkat edin.
Uzun yıllarımız bana patika. Şaşırırsın elim sanki katana. Kuralları boz yine poz için poz rap istedikçe dilimdeki cümlelerim bana doz. Hadi hadi koş ritim yine bizde fırtına gibi ezer geçer esip geçen benim rüzgar tipim. Kimi bilir kimi söyler kimi duymaz bile kibir içindeki lobileri kurtar gelip. Benim için benim için kimin için benim bir şey günlerinde birisini yorumladım. İşe göre işi gören işi gören kişilerden bana benim için hiç ama inan Senin peşindeler.
Ürünümüzü olabildiğince gizledik ve R25'e ilk defa bir sis farı bağladık. Yani bu kadar güzel olacağını ben bile tahmin etmedim. Hepsi uygun takipçilerine özel bir çekim yapmak istedim. Bunu biraz uzun tutuyorum bu çekimi özellikle. Yani çok beğendim. Arkaya uçak kanadı da bağladık. Zaten onun da çekimini yaptım. Onu da atacağım. Onu da göreceksiniz. Vallahi bu ürün çok hoşuma gitti. Dilerseniz bir de dik çalıştırayım. 5 saniye tuşlarımıza basılı tuttuğumuzda direkt sislerimiz sabit yanmaya başlayacak. Evet. Selektör yapıyorum. Bu da motorun kendi selektörü. Ve xenon bunlar. Ama bir de motorun, bak bu kısa, bir de bu da bu motorun kendi selektörü. Bir de sarıyla selektör yapıyorum.
Uzun yollarınız bana patika. Şaşırırsın dilim sanki katana. Kuralları boz yine poz için poz rap. İstedikçe dilimdeki cümlelerim bana doz. Hadi hadi koş ritim yine bizde fırtına gibi ezer geçer, esip geçen benim rüzgar tipim. Kimi bilir kimi söyler kimi duymaz bile, kibir içindeki bebeleri kurtar gelip. Benim içim benim içim kimin için deli bir şey, bunların da birisini bulamadık. Dişe göre işi gören işi gören keşiflerden dönen benim için hiç, ama inan ki senin peşindeler.
Evet arkadaşlar, bugün de bir çekimin sonuna geldik. Neticeyi gördünüz. Motorumuza yaptığımız uygulamaları ve Yamaha R25'e sis farı takılır mı sorusuna böyle bir çizik çektik ve takılır onayını koyduk.
Bizim oralar çünkü
Hepsi uygun takipçilerine ayrıntılı bir çekim yaptım.
karalar
İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve takibinizin devamını bekliyorum.
çoğu kapalı kafada yok ve çözümü olmaz, ister herkes bir şey.
İyi seyirler.